Mi diyorsun sen?
Şerefsizsin lan sen.
Şerefsiz mi diyorsun?
Şerefsiz diyorum. Ne diyorsun lan?
Git yapıyorum sana. Ne şeref?
Adi herif. Bak bak vuruyor bir de ya. Şerefsize bak. Şerefsiz.
Çek.
Şerefsizin önde gideni.
Çek anne. Çek.
Adi şerefsiz. Ne diyorsun sen şerefsiz?
Bakın lan.
<laughs> Oo. Şerefsiz dur lan.
Örümcek adam desen.
Örümcek şerefsiz örümcek. Şerefsiz. Şerefsiz örümcek. Şerefsiz örümcek. Şerefsiz örümcek. Şerefsiz örümcek adam.
Ne sen şerefsiz mi diyorsun?
Sana şerefsiz diyorum. Var mı?
Bak kulağını çekeyim dur. Çekerim kulağını.
Çekme.
Ceza vereyim mi?
Ceza ver.
Tamam dur. Gel. Gel.
Ee,
Ceza vereceğim.
ne cezası vereceksin?
Gel. Ceza verdim. Gel şuraya lan, ceza vereceğim.
Oğlum sen şerefsiz misin? Kulağımı koparttın lan. Adi herif. Of. Adi herif.
Lan beni çek.
Sen adi herif misin lan? Şerefsiz misin lan?
Dur lan. Ah, baba dur bir.
<laughs> Niye duracakmışım?
Kırdım kafanı.
Ben senin kafanı kıracağım şimdi. Senin kafanı kıracağım şimdi. <laughs> Şerefsiz herif seni. Ne? <laughs> Yürü lan. Yürü git tamam.
Baba dur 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 dur.
Yürü git. Yürü git lan.
Ben nerede bir?
Oho.